Her gün deste oluşturuyorum veya düzenliyorum. Gün 5 part 11. Evet, böyle bir deste gelmiş ve düzenlememi istemiş ve 11. arenada olduğunu söylemiş. Öncelikle şimdi bu destede bir tank eksikliği var. O yüzden cadıyla büyücünün de aynı anda bulunması saçma. O yüzden cadı yerine Pekka alacağız evrim sayısını bozmamak için. Ve sonrasında gelip evrimli elektro ejder alacağız Tesla yerine. Bu şekilde daha iyi olacak deste. Ve sonrasında mezar taşı bu destede çok gereksiz. Onun yerine ikinci küçük büyümüzü almamız gerekiyor. Varsa tomruk, yoksa barbar varili almanı tavsiye ediyorum. O yüzden desteye barbar varili ekleyeceğim. Ve son olarak Mega Minyon da gereksiz. Evrimli elektro ejder ekledik az önce. Onun yerine fıçı alman şu an 11. arena destesi için gayet yeterli olacaktır. Siz de deste oluşturmamı istiyorsanız arenanızı ve evrimlerinizi yorumlara yazın. Deste düzenlememi istiyorsanız da destenizi yorumlara yazın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.